Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji gündemiyle karşınızdayım. Bir hafta boyunca neler oldu bugün ona bakacağız. Cüneyt Özdemir'in kanalında her hafta T M T programında bir hafta neler oldu onu değerlendiriyoruz. Ayrıca Nuvem isimli kurucu ortağı olduğum bir teknoloji haber kanalımız, portalımız var. Oradan da bütün gelişmeleri ayrıca takip edebilirsiniz. Gelelim gelişmelere. Özellikle bu bilgisayar korsancılığı iki bin yirmi dört yılında özellikle bu ilk altı ayda bir önceki seneye göre çalınan miktarlar arttı. Bugün ilk önce ona bakacağız ve ne kadar çalındığı belli oldu. Öyle ki bu iki bin yirmi dört yılının ilk yarısında bir milyar üç yüz seksen milyon dolar çalınmış. Geçtiğimiz seneye göre değerlendirdiğimizde iki katına çıktığını görüyoruz bu ilk altı aydaki çalınan miktarın. Ama iki bin yirmi iki yarısına baktığımız zaman ilk yarısına iki milyar dolar çalınmıştı. Yani iki bin yirmi ikiye göre daha az bir oran çalınmış. Ve bu çalınan bir milyar üç yüz seksen milyon dolarlık kripto para bütününün yüzde yetmişi aslında en büyük beş siber ataktan, siber saldırıdan kaynaklanmış. Onların en büyüğü ise bu sene Japon bir kripto para borsasına bir siber saldırı düzenlendi. D M M isimli bir Bitcoin borsasına ve oradan dört bin beş yüz token çalındı. Bu da üç yüz milyon dolardan fazla bir bütçe, bir çalınan para anlamına geliyor. En büyük hasarı bu sene bu Japon kripto para borsası yaşadı. Peki başka hangi ülkeler, hangi firmalara böyle bir saldırı düzenlendi diye baktığımızda aslında en büyük siber güvenlik tehdidi, yani en büyük aslında siber suçları yapan ülkeler şu anda Çin yüzde on sekizle en fazla siber saldırının gerçekleştiği ülke Çin. Ardından Amerika geliyor. Sonra Brezilya, Hindistan, Almanya, Vietnam, Tayland, Rusya ve Endonezya. Ben mesela daha fazla Rusya diye düşünüyordum ama bu düşüncede de aslında hatalı değilim. Çünkü bir yandan da en büyük yine tehdit aslında yine Ruslardan da ayrıca geliyor. Bu iki bin yirmi bir verisi bu arada. iki bin yirmi bir verisine baktığımızda Çin ve Amerika bu anlamda başı çekiyor. Bu senenin ataklarına, saldırılarına baktığımızda ise Amerika'daki United Health isimli bir şirkete, özellikle bu sağlık konusunda bir ödeme sistemi sunan bir şirket bu. Buna sekiz yüz yetmiş iki milyon dolarlık bir siber saldırı bu sene düzenlenmiş iki bin yirmi dördün ilk yarısında. Ayrıca I M F'ye de yine bir saldırı düzenlenmiş bildiğimiz Uluslararası Para Fonu'na. Orada da iki bin dört yüz kişi çalışıyor. Burada da iki bin yirmi dördün Şubat ayında on bir e-mail hesabına bir atak gerçekleştirdiğini kamuoyuyla paylaştırdılar ve hala bu arada bir araştırma yapılıyor bu konuyla ilgili olarak. Sadece herhangi bir finansal kayıp olduğuna dair herhangi bir şu anda bilgi yok. Herhangi öyle bir finansal kayıp da yaşanmadığını söylüyorlar. Yani baktığımız zaman aslında bu Japon borsasıyla beraber United Health de aslında en büyük saldırılara uğrayan ve en büyük kaybı yaşayan şirketlerden biri olmuş. Onun dışında farklı Bu sene hastanelere, spor kulüplerine yine böyle farklı siber ataklar düzenlendi. Bu siber ataklar sadece tabii para almak ya da oradaki paraları, tokenları almak için değil ama bir yandan veri ihlalleri, o verilere ulaşmak gibi farklı sebeplerle de yapılıyor. Örneğin bir de OpenAI'da çalışan ve ayrılan bir mühendis, bir çalışan geçtiğimiz sene OpenAI'ın hacklendiğini açıkladı. Özellikle acaba Rus ya da Çin bağlantılı mı diye bakmışlar ama öyle olmadığı ortaya çıkmış ve özellikle OpenAI'ın bu arkasındaki yapay zekanın arkasında çalışan kodlara, o yapay zekayı çalıştıran mekaniğe dokunmadığını, o hacker'ın ya da hacker grubunun onunla ilgilenmediğini, sadece daha küçük minimal bir sızıntı yaptığını ortaya çıkarıyorlar. Dolayısıyla aslında en güvendiğimiz, en işte belki de hacklenmez diye düşündüklerimiz bile aslında hackleniyor. WhatsApp'tan yeni bir haber var. WhatsApp biliyorsunuz Meta'nın şirketi, yani namı diğer Facebook'un şirketi ve farklı farklı yenilikler sunuyor. Bunlardan biri de şimdi profil resimleri artık yapay zekayla oluşturabileceğiz. Tıpkı şu anda Instagram'da da ya da Facebook'ta da kendi avatarlarımızı yaratıp ikinci bir fotoğraf olarak avatarlarımız duruyordu ya, işte şimdi WhatsApp için de yapay zeka ile bir resim oluşturabilme söz konusu olacak. Burada da WhatsApp'ın kendi yapay zekasını kullanacağını aslında görüyoruz. Yapay zeka özelliklerini entegre ediyor WhatsApp'a. İşte sorguları yanıtlayabilen, görseller oluşturabilen bir akıllı asistanı var Meta A I ve onun üzerine kurulu olacak ve bununla kullanacağız. Ne yapacağız? Kendi fotoğrafımızı yükleyeceğiz. Ardından da bu Meta A I üzerinden arama çubuğuna bir yazı yazarak, bir metin girişi de yaparak istediğimiz şekilde fotoğrafımızı değiştirip yapay zekadan çıkartabileceğiz. Tıpkı Midjourney'deki gibi orada da Imagine Me diyoruz ya, burada da yine Meta'da yine benim için hayal et gibi bir cümle yazarak o yapay zeka görsellerini oluşturacak ve bununla resim oluşturabileceğiz. WhatsApp konuşmalarında at Meta A I'yi mention ederek, yani Meta A I'yi etiketleyerek benim için tasarla, benim için hayal et diyerek istediğimiz görseli yapabileceğiz. Ve tabii bu WhatsApp yapay zeka profil resmi oluşturma özelliği de isteğe bağlı olacağını açıkladılar. Ee, kullanıcılar ayarlardan açıp kapatabilecekler isterlerse ve isterlerse de istersek de WhatsApp kullanıcıları olarak bu yapay zeka ile oluşturulan profil fotoğraflarını da ayrıca istediğimiz zaman silebileceğiz. Yani biraz daha WhatsApp üzerinde Meta'nın yapay zekası daha fazla haşır neşir olacağız. Gelelim Google'a. Google'da hem Google haritalarda yenilikler var. Yani bundan sonra Google haritalara işte konuşabileceğiz. Bir Orada da yapay zeka eklentisi var. Ona herhangi bir soru sorabileceğiz. Bir rota belirledik ve yağmur yağacak mesela. İşte yağmur yağdığında hangi rotadan gideyim ya da yağmur yağarken ben burada nereleri gezeyim gibi farklı şeyleri de sorabileceğiz. Bir yandan da Google'ın yapay zekası zaten var, Gemini, ama şimdi telefonlarına gelecek. Yani Pixel dokuzda kullanıma sunulacak gibi gözüküyor. Yani Google'ın zaten hali hazırda pek çok yapay zekası var ama bu yeni özellikleri ekleyip Google A I markası adı altında birleştirmeyi amaçlıyorlar ve Google'ın Pixel dokuz serisinde de kullanıma sunulacak. Hali hazırda Google Android'in bazı telefonlarında zaten yapay zeka özellikleri sunuyordu. Ama şimdi işte hepsini bir araya getirip kendi telefonunda dahil edecek. Peki neler sunacak? Yeni ve mevcut özelliklerin bir karışımını içerecek diyebiliriz. Circle to Search hali hazırda var. Yani bir yeri işaretleyerek onunla ilgili bir soru sorabiliyoruz. Bu Pixel ve Galaxy S yirmi üçlerde zaten var. Şimdi bu tüm Android telefonlarda olacak. Bunun dışında da üç yeni özellik geliyor. Bir tanesi Add Me, yani beni ekle özelliği. Bu böyle grup fotoğraflarına birini eklemek isterseniz onu ekleyebiliyorsunuz ya da o fotoğraflardaki kişilerin durum hallerini, görüntülerini de ayrıca değiştirebileceğiz. Bununla beraber bu bu arada Best Take, yani en iyi çekim diye bir özelliği var. Onun biraz daha yükseltilmiş versiyonu. Orada fotoğraftaki kişilerin sadece ifadelerini işte değiştirmekle kalmayıp ayrıca farklı kişilerin çekimlerini de ayrıca birleştirebiliyor, ekleyebiliyor ya da çıkartabiliyor. Bir diğer özellik Stüdyo. Bu özellik özellikle işte ChatGPT gibi herhangi bir şey yazdığımızda onunla ilgili böyle stickerlar, resimler, çıkartmalar, duvar kağıtları oluşturmamıza yardımcı olacak. Bir diğer özellik ise Microsoft'un yeni oluşturduğu bir Recall isimli, hani bütün takip edecek bilgisayarımızı ve ona göre bizi daha fazla tanıyacak ve herhangi bir şey sorduğumuzda daha doğru cevap verecek özelliği var ya, ona benzer bir özellik geliyor ama burada sadece ekran görüntüsü aldığınız konularla ilgili olarak size geri bildirimde bulunacak. Yani daha gizlilik odaklı olacak. Her şeyi otomatik olarak kaydetmeyecek. Onun yerine sadece kendi ekran görüntüleri üzerine çalışacak ve bununla beraber de yine yapay zekayı daha fazla insana aslında sunuyor olacak. İlk önce Google dediğim gibi Pixel kendi telefonlarına da herhalde daha sonra Android ve Samsung ve diğer telefonlara da bu özellik muhtemelen gelecektir. Ama burada acayip bir yarış görüyoruz. Çünkü bir yandan da Apple OpenAI ile bir işbirliği yapıyor. Geçtiğimiz ay W W D C'de, W W D C Geliştiriciler Konferansı'nda açıkladılar işbirliklerini. Apple'ın Siri'sine güç verecek OpenAI ve ChatGPT'yi entegre ediyor Apple'a ve bununla beraber Apple'ın kullanıcılarına ulaşmış oluyor. Burada Google'la Apple'ın büyük bir rekabetini görüyor olacağız. Şimdi ise yeni bir haber daha var. Normalde OpenAI'ın en büyük yatırımcısı Microsoft'tu ve neredeyse tekeldi. Şimdi Apple'la bir işbirliği yapmaya başlıyorlar ve bu işbirliğinden herhangi bir para kazanmayacaklar başta. Sadece eğer telefon kullanırken Siri'yi ve ChatGPT'yi kullandığınız ve bir üst modele geçmek istediğiniz zaman ChatGPT'nin o zaman bir para ödüyor olacağız bu ilk versiyonda. Ama bir yandan bu stratejik bir ortaklık. Apple OpenAI'ın yapay zeka ve teknolojisine ulaşmış oluyor. OpenAI ise daha fazla kullanıcıya ulaşmış olacak ve burada yeni bir ortaklıkla beraber yönetim kuruluna Apple'ın App Store'dan sorumlu Phil Schiller isimli yöneticisi OpenAI'ın yönetim kurulunda oy veremeyen ama gözlemci olarak oturuyor olacak bundan sonra. Microsoft ki en başında OpenAI'ın Kuruluşundan itibaren ve o kadar büyük yatırım yapmasına rağmen neredeyse on dört milyar, on üç milyar dolarlık bir anlaşma olduğunu hatırlıyorum değerleme üzerinden ve bununla beraber yönetim kurulunda yoktu. Ta ki işte daha sonra bu OpenAI draması yaşanana kadar Sam Altman kovuldu ve ondan sonra Microsoft'a dedi ki biz bundan sonra gözlemci olarak oturalım. Şimdi OpenAI'ın yönetim kurulunda Apple'da gözlemci olarak oturuyor olacak. Bu Microsoft'un hoşuna gidecek mi? Onu tabii ki göreceğiz. Tabii burada hassas dengeler oluyor olacak. Microsoft ve Apple OpenAI'ın yönetim kurulunda otururken bir yandan da ikisinin apayrı şirketlerin tabii apayrı amaçları var ve burada hani bu, bunu nasıl dengeleyecekler, çakışmalar olacak mı onu göreceğiz. Figure sıfır bir isimli bir robot var ve bu robot Figure isimli yapay zeka, humanoid yapay zeka e, robotları üreten şirketin ilk robotu. iki bin yirmi iki yılında kurulmuş bir şirket. Archer Aviation isimli bir eVTOL, yani dikey kalkış iniş yapan elektrikli dronlar, insan taşıyabilen dronlar var ve onların bu şirketin Archer Aviation şirketi, bu, bu şirket de daha eski bir şirket. iki bin on sekiz yılında kurulmuş bir şirket ve başındaki kişi de Brett Adcock isimli bir girişimci. İşte bu kişi Figure'un da yine kuran kişi ve bununla beraber de iki milyar dolar değerlemeden altı yüz yetmiş beş milyon dolarlık yeni bir geçtiğimiz aylarda yatırım aldı. Hem OpenAI'dan hem Amazon'dan hem de Nvidia'dan. Gerçekten çok hızlı büyüyen bir şirket. Ayrıca Jeff Bezos da yine bu yatırımcılarından bir tanesi. Zaten OpenAI'ın ChatGPT'sini kullanıyor konuşmada ve dil modeli olarak. Figure isimli bu robot, humanoid robot. İki senede çok geliştiğini görüyoruz. Daha birkaç ay önce sadece bir işte kapsül alıp bir kahve makinesinde kahve yapabiliyordu. Şimdi ise yürüyebiliyor. B M W ile beraber ortak çalışmaya başladı Figure isimli şirket ve B M W'nin Amerika'daki fabrikasında eğitim almaya başladı bu robot. Çünkü B M W istiyor ki günün sonunda bu humanoid robotlar ağır işleri, tekrarlayan işleri B M W için yapsın. E, ve bunun için de bir video yayınladılar. Burada e, humanoid robot şekil birin biraz yürüdüğünü, daha sonra bir yerin böyle bir tesisin başına geldiğini ve orada böyle plakaları yerleştirdiğini, büyük ve küçük plakaları düzgün bir şekilde, muntazam bir şekilde elleriyle yerleştirdiğini görüyoruz. Yanlış yerleşen yerleri doğru yapıyor. Daha sonra işte kapak kapanıyor. Çok kısa bir video ama e, aslında çok büyük bir gelişim olmasa da ama bir yandan da çok kısa sürede hızlı bir noktaya geldiğini görüyoruz. Hala çok hızlı olduğunu, atik olduğunu söyleyemeyiz ama yine de hani çok kısa zamanda büyük bir ilerleme kaydettiğini görüyoruz. Rusya kendi uzay istasyonunu iki bin yirmi yedi yılında ilk modülle kuracağını açıkladı. dört modülü bir çekirdek oluşturmayı planlıyorlar. iki bin otuz yılına göre Rus Uzay İstasyonu Uzay Ajansı Roskosmos açıkladı ve bununla beraber de özellikle Uluslararası Uzay İstasyonu'nda normalde sadece kendi modüllerinin, Rus modüllerinin on beş sene boyunca orada çalışacağını söylüyorlardı ama yirmi beş senedir oradalar ve bununla beraber çok fazla teknik aksaklık yaşadıklarını Ve dolayısıyla Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bilimsel araştırmalar konusunda da geç kaldıklarını, yapamadıklarını, o aksaklıkları devamlı düzeltmek zorunda kaldıkları için söylüyorlar. Şimdi ise işte kendi uzay istasyonlarını kurarak orada alçak yörüngede kendi çalışmalarını yapacaklar. Burada da yine bir işte ayrışma görüyor olacağız. Bu özellikle uzay görevleri, işte Ay'a iniş, Mars'a gidiş ya da uzay istasyonu kurma gibi görevler özellikle Rusya, Hindistan, Çin, Amerika bu konuda bir hayli çalışıyor. Rusya bu sene Luna yirmi beş iniş aracıyla Ay'a inmeye çalıştı fakat başarısız oldu. kırk yedi yılı aşkın bir süredir ilk ay göreviydi bu Rusya'nın ama maalesef burada başarısız oldu. Fakat uzay araştırmaları görevinde de hala önemli bir oyuncu kalmaya devam etmek istiyor. Bir yandan Çin çok hızlı geliyor. Çin bu sene özellikle Ay'ın daha bilinmeyen Güney Kutbu'na inmeyi başardı ve bununla beraber de işte hem oradan bazı örnekler, parçalar getirdi. Şimdi onlarla ilgili araştırmalar yapılıyor. Bir yandan da kendi uzay istasyonunu da yapma isteği var. Tiangong isimli bir uzay istasyonu var. Henüz Uluslararası Uzay İstasyonu kadar büyük değil ama istikrarlı bir şekilde büyütmeye çalışıyorlar onlar da. Şu an yörüngede bulunan istasyonun üç modülü bulunuyor. Yani şu anda hali hazırda Çin'in bir uzay istasyonu var ve onu da büyütmeyi amaçlıyor. Amerika'da da ticari firmalar Uluslararası Uzay İstasyonu'nun yerini almak istiyorlar ve ülke için böyle mikro yer çekimi araştırmalarına devam etmek istiyorlar. Bu firmalardan bir tanesi mesela Kaliforniya merkezli Vast Space. Onun da Heaven bir modülü var. iki bin yirmi beşte SpaceX Falcon dokuz roketiyle fırlatılması planlanıyor. Dolayısıyla önümüzdeki yıllarda şu anda çok fazla mesela SpaceX'in işte Amazon'un Blue Origin'i ile beraber ve farklı işte Fransız şirketi de var, Çinli şirketler de var. Pek çok uydu gönderiyorlar. Bu uydu yarışları gibi şimdi önümüzdeki senelerde de işte bu uluslararası uzay istasyonlarının da artması ve bunların da ayrıca yarışını görüşeceğiz. Alçak dünya yörüngesinde bulunuyor bu uluslararası uzay istasyonları ve üç dört uzay istasyonu bir arada olacak gibi görünüyor en az. Amerika'da birkaç tane bu Vast Space'in dışında birkaç farklı şirket de var. Ayrıca kendi uzay istasyonlarını ticari olarak kurmak isteyen, bakalım işte bu uzay yarışı da gitgide önümüzdeki senelerde iki bin yirmi beş yani bir sene sonra gitgide daha fazla kızıştığını artık görmeye başlayacağız. Özellikle bir de Uluslararası Uzay İstasyonu'nun tabii imha edilmesinden sonra bu yarış artacak gibi görünüyor. Evet, bu haftanın da özetini geçmiş oldum. Bir sonraki hafta görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.